Yıldızların İzinde.
Ebû Zer, İsa'nın zühdüyle yürüyen sahabe. Çölün kızgın kumlarını büyük bir sebat ve kararlılıkla adımlıyordu. Günlerdir süren yolculuğu nihayetlenmek üzereydi. Yıllardır aradığı hakikate yaklaşmış olmanın verdiği heyecan kaplamıştı yüreğini. Doğrusu çok emin değildi ama yine de onu kendi gözleriyle görmek ve söyleyeceklerini kulaklarıyla duymak istiyordu. Kulağına çalınan haberler şimdiye kadar böyle birinin bu topraklara gelmediğini söylüyordu. Onun insanları çağırdığı bu yeni din belki arayışlarına merhem olacaktı. Neredeyse 3 yıldır insanlardan uzak, inziva hayatı yaşıyordu. Aslında ilk zamanlar o da kabilesindeki diğer gençler gibi yol kesmiş, kervanları soymuş, eşkıyalık yapmıştı. Gençliğin verdiği gözü karalıkla kötü işlere bulaşmıştı. Ancak çok geçmeden ne kadar yanlış bir yolda olduğunun farkına vararak insanlardan uzak bir hayatı tercih etmişti. Kendini kabilesinin kötülüklerinden uzak tutmanın başka bir yolu olmadığını düşünüyordu. Yalnızlığı seviyordu. Onun ve tüm kainatın sahibi Rabbini bulmuştu. Onu tüm benliğiyle duyuyor, hissediyor ancak ona nasıl ibadet edeceğini ve ona nasıl yaklaşacağını bilmiyordu. Evet, bir yaratıcı vardı. Onu ve tüm kainatı yaratan yüce bir yaratıcı. Etrafını dolduran bu cansız ve güçsüz putlar ilah olamazdı. İnsanların kendi elleriyle yonttukları putlara tapmaları ne kadar da gülünçlü ve ahmakçaydı. Ama onlar hakikatin farkında değildiler. Güneş Mekke'yi çevreleyen dağların üzerinden kadim beyti selamlarken şehre girdi. Ey aşkın siyahı! Karşıla sana gelen Cündeb bin Cünade'yi. Ey inananların emin sığınağı! Sar, sarmala bu garibi. Ey muvahhidlerin kutlu mabedi! Ona da yer aç gönlünde. Bir annenin şefkatli kollarına sığınan çocuk gibi Kabe'nin duvarının dibine çöktü. Kimseyi tanımıyor, dahası kimseye bir şey soramıyordu. Gelmeden önce kardeşi Üneys'i Mekke'ye göndermişti. Kardeşi gelince sordu. Ne haber getirdin Üneys?
Kardeşim, ben öyle bir insan gördüm ki iyilikten ve hayırdan başka bir şey işitmedim ondan. Peki insanlar onun hakkında ne diyor ey Üneys dedi. Kabilesinin meşhur şairi olan kardeşi Üneys şöyle cevap verdi Ebu Zer'e. Şair, kahin, sihirbaz diyorlar. Fakat onun söyledikleri ne kahinlerin sözüne ne de sihirbazların sözüne benzemiyor. Onun söylediklerini şairlerin her çeşit şiirleriyle karşılaştırdım. Onlara da hiç benzemiyor. Sözleri öyle tesirli ve güzel ki hiç kimsenin sözüyle ölçülemez. Vallahi o zat hakkı bildiriyor, doğruyu söylüyor. Ona inanmayanlar yalancı ve sapıklık içindedirler. Bu zat iyiliği emrediyor, kötülükten de sakındırıyor. Ancak kardeşinin getirdiği sözler onun derdine şifa, gönlüne inşirah veremedi. İçindeki şüphe onu kemiriyor ve gelen kişinin hak peygamber olduğunu söylüyordu. Bu yıllardır aradığı ses, aradığı rehber olabilirdi. İşte o anda kararını verdi. Mekke'ye gidecek ve kendi gözleriyle görecekti. Ancak kardeşi ona dikkatli olmasını söylemişti. Ebu Zer, git fakat Mekke halkından sakın. Çünkü Mekkeliler ona karşı büyük bir kin besliyorlar ve onunla görüşenleri de takip edip sorguya çekiyorlar dedi. Mekke'de artık her şey değişmiş, emin belde olmaktan uzaklaşmıştı Mekke. Hazreti Muhammed'e iman edenlerle Mekke'nin ileri gelenleri arasında amansız bir mücadele başlamıştı. Mekkeliler, Muhammed'in çocukların ve gençlerin aklını çeldiğini söyleyerek ona inananlara her türlü düşmanlığı reva görüyorlardı. Kardeşiyle konuştukları aklından geçerken kendisine doğru yaklaşan birini gördü. Temiz yüzlü ve yiğitçe biriydi gelen. Onun yabancı ve garip biri olduğunu anlamış ve geceyi geçirmesi için evine davet etmişti. Ebu Zer kimseye sırrını açmak istemediğinden çok fazla konuşmadı. Ertesi gün yine aynı şekilde gelen gencin evine gittiler. Geceyi geçirdikten sonra tekrar geldi. Kabe'nin bir köşesine sığındı ve çevresini gözlemeye devam etti. Ancak akşama kadar ne bir bilgi ne de ipucu olacak bir şey edinememişti. O bunca yıl sabırla beklemiş ve kendisine yol gösterecek bir mürşid aramıştı. Şimdi ise aradığına çok yaklaşmıştı. Biraz daha sabır gösterebilirdi. O da öylece tevekkülle bir iz, bir yol bulmak için bekliyordu. Akşama doğru yine aynı kişi kendine doğru geldi. Gelen kişi Hazreti Ali'ydi. Kendi kendine bu bir çare hala burada, anlaşılan aradığını bulamadı diyerek Ebu Zer'e sordu. Bu şehre niçin geldin? Ne işin var burada? Ebu Zer, eğer bana doğru bilgi vereceğine kat'i söz verirsen söylerim. Hazreti Ali, söyle, halini kimseye açmam dedi.
İşittim ki burada bir peygamber çıkmış dedi Ebû Zer. Onunla görüşmesi, ondan işittiklerini bana nakletmesi için kardeşimi göndermiştim fakat kardeşim gönlüme şifa verecek bir haber getirmedi. Onun için bizzat kendim onunla görüşmek için buraya geldim. Hazreti Ali heyecanla cevap verdi. İşte şimdi aradığını buldun. Bu zat Allah'ın Resulüdür, hak peygamberdir. Sabahleyin ben o zatın yanına gidiyorum. Beni takip et. Senin için tehlikeli bir durum görürsem, ayakkabımı düzeltiyormuş gibi yaparım. Sen beklemez gidersin. Ben geçip gidersem, arkamdan gel ve benim girdiğim eve sen de arkamdan gir. Hazreti Ali ile beraber geceyi geçirmek için evine gittiler. Sabahı zor etti Ebû Zer. Hazreti Muhammed'i bir an önce görebilmenin verdiği heyecanla bütün gece gözüne uyku girmedi. Sabah olunca evden çıkan Hazreti Ali'yi takip etti. Bir aksilikle karşılaşmadan bir eve geldiler. Ebû Zer içeri girer girmez kalbi heyecanla çarpmaya başladı. Onun yüzüne değen gözleri sevinçle aydınlandı. Tarifi imkansız bir huzurla dolan gönlü ona doğru aktı. O anda ellerine kapanmak ve yılların verdiği hasretle ağlamak istedi. Yıllardır aradığı mürşitle şimdi karşı karşıyaydı. Ona hiçbir şey sormadan hemen tabi olmak istiyordu. Çünkü o yüze öyle bir çarpılmıştı ki artık ağzından çıkacak her kelime onun için bir emirdi. Ebû Zer şimdiye kadar kimsenin bilmediği bir selamla Allah Resulü'nü selamladı. Esselamu aleyküm. Peygamber Efendimiz selamı aldıktan sonra aralarında şu konuşma geçti. Sen kimsin? Ebû Zer, Gıfar kabilesindenim dedi. Resulullah, ne zamandan beri buradasın? Ebû Zer, 3 gün 3 geceden beri buradayım. Seni kim doyurdu? Ebû Zer, Zemzem'den başka bir yiyecek içecek bulamadım. Zemzem'i içtikçe hiç açlık ve susuzluk duymadım, dedi. Resulullah, Zemzem mübarektir. Aç olanı doyurur buyurdu. Ebû Zer, ya Muhammed, insanları neye davet ediyorsun dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bir olan ve ortağı bulunmayan Allah'a iman etmeye ve putları terk etmeye, benim de Allah'ın Resulü olduğuma şehadet etmeye davet ediyorum. Bunun üzerine Ebû Zer, bana İslam'ı bildir dedi. Peygamber Efendimiz ona kelime-i şehadeti okudu. O da kalbinin tüm gücüyle ve her bir zerresinde hissederek haykırdı. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü.
İçinde çağlayanlar çağlıyordu. İmanla dolan yüreğine bu yiğit ve mert genç artık söz geçiremiyordu. Herkes duysun, tüm yolunu şaşıranlar, tüm sapıtanlar, tüm müşrikler duysun, tüm Gıfarlılar, tüm Mekkeliler ve tüm insanlar duysun istiyordu. İşte beklediğiniz kurtarıcı, işte Hak Peygamber, işte Emin Önder, işte Muhammed Mustafa geldi. Ne duruyorsunuz? Ona koşun, ona inanın, ona biat edin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Susuz toprak artık suya kavuşmuştu. Hayat veren suyu içmiş ve bu abı hayattan herkesin kana kana içmesini istiyordu Ebû Zer. Bendini koparan taşkın bir su gibiydi. Herkese hayat suyundan içirmek istemenin verdiği vecd içerisinde haykırıyordu Kabe'nin bağrında. Sırtını emin olan beyte dayamış, ondan aldığı kuvvetle haykırıyordu Ebû Zer. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Şehrin en uzak köşesinden koşup gelen adamdı Ebû Zer. İman meşalesini taşıyan garip bir neferdi o. Ona da şehrin uzak köşesinden haykırarak gelen adama yaptıklarını yaptılar. Bir anda taş, toprak, kemik ne varsa yağmur misali yağdırdılar üzerine. Ama Ebu Zer'di o. İman onda ete kemiğe bürünmüştü. Vücuduna vurulan darbelere aldırış etmeden haykırmaya, hak ve hakikatin sesi olmaya devam etti. Kan revan içerisinde yere yığıldığında, müşrik Mekkeliler saldırılarına hala devam ediyorlardı. Bir anda duyulan sesle saldırılar bir bıçak gibi kesildi. Herkes sesin geldiği tarafa döndü. Gelen Hazreti Peygamber'in amcası Abbas'tı. Abbas onlara tekrar seslendi. Bırakın bu adamı, öldüreceksiniz. O sizin ticaret kervanınızın geçtiği yol üzerinde oturan Gıfar kabilesindendir. Bir daha oradan nasıl geçeceksiniz? Ebû Zer artık aradığını bulmuş ve kendisine yapılan eziyetleri umursamaz olmuştu. Müslüman olmakla şereflenmenin verdiği şevkle öylesine seviniyor ve öylesine coşuyordu ki, ertesi gün yine Kabe'nin yanında kelime-i şehadeti yüksek sesle bağıra bağıra söyledi. Bu sefer de üzerine hücum eden müşrikler yere yıkılıncaya kadar dövdüler. Yine Hazreti Abbas radıyallahu anh yetişip ellerinden kurtardı.
Mekke'de gizliden gizliye yayılan ve fısıltılar halinde konuşulan İslam'ı o çekinmeden, korkmadan en gür sadayla haykırıyordu. Aradığını bulmuş, kani olmuş ve artık ne olursa olsun gam değildi ona. Hazreti Peygamber hiç kimseden korkusu ve pervası olmayan bu yiğit gencin başına bir hal gelmesinden endişe ediyordu. Bir kalabalık etrafını çepeçevre sarmıştı. Ortadaki kişi hararetle bir şeyler anlatıyor, çevresinde yuvalanmış kalabalık büyük bir merak içinde dinliyordu onu. Arada bir itiraz edenler, soru soranlar, tasdik edenlerin sesi duyulsa da ortada duranın sesi tüm kalabalığı susturacak kadar etkili ve hakimdi. Sözü yine bir itirazla kesildi. Sen ne söylediğinin farkında mısın? Atalarımızın, babalarımızın sözünü bırakıp sana inanacağımızı nasıl sanıyorsun? Deli saçmasından başka bir şey değil bunlar. Sus artık, yeter, dedi. Ortadaki adam, durun, dinleyin, bakalım neler söyleyecek dedi kabilenin önde gelenlerinden bir diğeri. Anlatmaya devam etti Ebû Zer. Ben Müslüman olmadan önce bir gün Nuhem putunun yanına gidip önüne süt koymuştum. Bir de baktım ki bir köpek yaklaşıp sütü içiverdi. Sonra da putun üzerine pisledi. Görüyorsunuz ki put köpeğin üzerini kirletmesine mani olacak güçte bile olmayan bir taş. İşte sizin taptığınız şey bu kadar aciz. Köpeğin bile hakaret ettiği puta tapmak hoşunuza gidiyorsa buna ancak şaşılır, dedi. Bu son sözlerin üzerine herkes başını öne eğip derin düşüncelere daldı. Bunlar daha önce duymadıkları sözlerdi. Çok da haksız sayılmazdı Ebû Zer. Acaba dedikleri doğru muydu? Bunca sene biçare taşlara mı tapmışlardı? Peki onun inandığı din ne diyordu? Herkesin içinden geçen bu düşüncelere birisi tercüman oldu ve sordu. Peki senin bahsettiğin peygamber ne bildiriyor? Onun doğruyu söylediğini nasıl anladın? Ebû Zer büyük bir coşkuyla cevap verdi. O, Allah'ın bir olduğunu, ondan başka ilah olmadığını, her şeyi yaratan ve her şeyin maliki, sahibi olduğunu bildiriyor. İnsanları Allah'a iman etmeye çağırıyor. İyiliğe, güzel ahlaka ve yardımlaşmaya davet ediyor. Kız çocuklarını diri diri gömmenin ve yaptığınız diğer her türlü kötülüğün, haksızlığın, zulmün çirkinliğini anlatıyor. Bunlardan sizi sakındırıyor. Onun hak peygamber olduğunu daha görür görmez anladım. Çünkü o güçsüzün, zayıfın ve doğrunun yanında. Ne şimdi ne daha önce ağzından yalan ve elinden kötülük sadır olmamış birisi o.
O anlattıkça onlar soruyor, onlar sordukça o daha bir şevkleniyordu. Hiçbir zaman puta tapmamış, kimsenin önünde eğilmemiş bu inanmış yürek, kabilesinin yanına dönünce tüm gücü ve kuvvetiyle İslam'ı anlattı. Hazreti Peygamber'i çok kısa bir zaman görmüş olmasına rağmen, ondan aldığı manevi feyz ve güçle durmadan, dinlenmeden Hakk'ın sesi oldu. O öyle bir manayla, öyle bir imanla anlattı ki, daha peygamberi görmeden kelime-i şehadeti getirip hep birlikte Müslüman oldular. O peygamberin gür sesi, peygamberin sadık sahabisi olarak semanın en parlak yıldızları arasında adını yazdırdı. Selam Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme, onun aziz ve pak ailesine, sahabe-i kiramın ve tabii ki Gıffar kabilesinin yiğidi Ebu Zer-i Gıffari'nin üzerine olsun.
Yıldızların izinde.